Merhaba Fenerbahçe dostları. Bugün çok özel bir transfer söylentisini masaya yatırıyoruz. Christopher Nkunku. Evet, yanlış duymadınız. Chelsea'nin yıldız forveti Nkunku'nun Fenerbahçe'ye gelebileceği iddiaları ortaya atıldı. Peki bu transfer gerçekleşebilir mi? Daha da önemlisi, Nkunku Türkiye'de, Süper Lig'de, Fenerbahçe formasıyla başarılı olabilir mi? Bu videoda Nkunku'nun kimliğinden başlayarak, oyun stilini, güçlü ve zayıf yönlerini, Chelsea'deki performansını, Fenerbahçe'nin oyun sistemine uyumunu ve transfer gerçekleşme ihtimalini derinlemesine inceleyeceğiz. Eğer siz de bu transferi merak ediyorsanız, videonun sonuna kadar kalın çünkü çok detaylı bir analiz sizi bekliyor. Hemen başlayalım ama önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nkunku'yu özel kılan en önemli özellik çok yönlülüğü. Sahada birçok pozisyonda görev yapabiliyor, birinci ikinci forvet, false 9, en iyi performansını burada sergiliyor. Santrfor gibi durmuyor, sürekli geriye düşüp oyuna katılıyor. Bu pozisyonda hem gol atıyor, hem de arkadaşlarını gol pozisyonlarına taşıyabiliyor. İkinci sol kanat, hızı ve dribling yeteneğiyle sol kanatta da etkili olabiliyor. İçeri kesmeleri ve şut vuruşları bu pozisyonda öne çıkıyor. Üçüncü ofansif orta saha, 10 numara belki de en doğal pozisyonu burası. Oyun kurma, pas dağıtımı ve son paslar konusunda çok yetenekli. Bitiricilik, ceza sahası içinde soğukkanlı ve etkili. Çeşitli açılardan gol atabiliyor. Fiziksel özellikler, boy olarak uzun sayılmaz ama düşük ağırlık merkeziyle dengesi çok iyi. Hızlı olmasa da ivmelenmesi iyi. Dayanıklılık konusunda son yıllarda sakatlık problemleri yaşadı, bu bir risk faktörü. Sakatlık problemleri, ilk sezonunda diz sakatlığı nedeniyle uzun süre forma giyemedi. Adaptasyon sürecini çok olumsuz etkiledi. İkinci sezonunda daha fazla forma şansı bulsa da takımın genel performansı düşüktü. Taktik uyumsuzluk, Chelsea'de birçok teknik direktör değişikliği yaşandı. Pochettino, Maresca. Her hocayla farklı sistemler denendi. Nkunku bu kaos ortamında kendini gösteremedi. Özellikle Leipzig'deki gibi bir sistem bulamadı. Yoğun kadro, Chelsea'nin aşırı kalabalık kadrosu, Nkunku'nun düzenli forma şansı bulmasını engelledi. Cole Palmer, Nicholas Jackson gibi isimlerin önüne geçemedi. Pozitif notlar, yine de Conference League 10 maçta 10 gol atarak Avrupa'da hala etkili olduğunu gösterdi.
Forma bulduğu maçlarda genellikle etkili performanslar sergiledi. Bu durum bize şunu gösteriyor: Nkunku yeteneksiz değil, sadece yanlış zamanda yanlış yerde olabilir. Doğru sistemde, düzenli oynama şansı bulursa eski performansına dönebilir. Şimdi Fenerbahçe'nin mevcut durumuna bakalım. Teknik direktör Domenico Tedesco'nun sistemi ve Nkunku'nun bu sisteme nasıl uyum sağlayabileceği çok önemli. Tedesco'nun taktiği, Tedesco genellikle 4-2-3-1 veya 4-3-3 sistemlerini tercih ediyor. Fenerbahçe'de de benzer bir yapı görüyoruz. Yüksek pressing, hızlı hücum geçişleri ve kanat oyununa önem veren bir anlayış var. Ofansif yapı, Fenerbahçe önde çok kaliteli isimlere sahip: Tadic, Szymanski, Saint-Maximin, En-Nesyri. Ancak takımın ikinci forvet veya 10 numara pozisyonunda bir derinlik sorunu var. Tadic yaşlanıyor ve her maç oynayamayabilir. Szymanski ise daha bototobov bir orta saha oyuncusu, tam bir 10 numara değil. İşte Nkunku tam bu noktada devreye girebilir. Nkunku'nun potansiyel pozisyonları, ikinci forvet, En-Nesyri'nin arkasında En-Nesyri klasik bir hedef adam forvet. Arkasında Nkunku gibi hareketli, teknik bir oyuncu olması hem En-Nesyri'yi hem de takımı rahatlatır. 10 numara, Tadic'in alternatifi Tadic dinlendiğinde veya forma düşüşünde olduğunda Nkunku bu pozisyonu üstlenebilir. Sol iç, 4-3-3'te üçlü orta sahada sol iç pozisyonunda da görev alabilir, hem defansa yardım eder hem de hücuma katılır. Şimdi kritik bir soruya gelelim, Nkunku Süper Lig'in fiziksel ve taktiksel yapısına uyum sağlayabilir mi? Süper Lig'in özellikleri, Süper Lig, Premier Lig kadar hızlı olmasa da çok fiziksel bir lig. Sert müdahaleler, yoğun tempolu maçlar ve sık sık kesilen oyun akışı var. Ayrıca saha kalitesi ve hakem kararları da bazen sorun olabiliyor. Nkunku'nun avantajları, teknik üstünlük, Süper Lig'de Nkunku'nun teknik seviyesinde çok az oyuncu var. Top kontrolü, pas kalitesi ve yaratıcılığıyla fark yaratabilir. Tecrübe, Bundesliga, Lig 1 ve Premier Lig deneyimi var. Farklı futbol kültürlerine adaptasyon konusunda tecrübeli. Zihinsel olgunluk, 27 yaşında, prime yaşta bir futbolcu. Genç ve tecrübesiz değil. Potansiyel zorluklar, fiziksellik, boy ve kilo olarak Süper Lig'in sert oyun tarzında zorlanabilir. Ancak Leipzig'de benzer durumlarla başa çıktı. Uyum süreci, her ne kadar tecrübeli olsa da yeni bir lig, yeni bir kültür.
4 aylık bir uyum süreci gerekebilir. Saha koşulları, Premier League'deki mükemmel sahalara göre Türkiye'deki bazı sahaların kalitesi düşük olabilir. Benzer örnekler, geçmişe baktığımızda Avrupa'dan gelen kaliteli oyuncuların Süper Lig'de başarılı olduğunu görüyoruz. Mesut Özil, Fenerbahçe'de teknik kalitesiyle fark yarattı, sakatlıklar hariç. Luis Gustavo, hem Fenerbahçe'de hem diğer takımlarda başarılıydı. Edin Dzeko, yaşına rağmen Süper Lig'e hakim oldu. Nkunku'nun Fenerbahçe'ye potansiyel katkılarını kategorilere ayıralım. Birinci gol katkısı, Leipzig'deki formunu hatırlarsak, sezonluk 15-20 gol beklentisi gerçekçi. Süper Lig'in savunma seviyesi Bundesliga'dan düşük olduğu için bu sayı daha da artabilir. Özellikle ikinci forvet pozisyonunda oynarsa gol beklentisi yüksek. İkinci asist ve oyun kurma, belki gollerden daha değerli yanı bu. Nkunku son pas konusunda çok yetenekli. En-Nesyri, Tadic, Saint-Maximin gibi bitirici oyuncularla birlikte oynarsa asist sayıları çift hanelere ulaşabilir. Üçüncü, çok yönlülük, sakatlık veya forma düşüşlerinde farklı pozisyonlarda oynayabilmesi Tedesco'ya çok büyük avantaj sağlar. Bir maçta 10 numara, diğer maçta sol kanat, başka maçta ikinci forvet olarak kullanılabilir. Dördüncü Avrupa deneyimi, Fenerbahçe'nin hedefi Şampiyonlar Ligi. Nkunku gibi Şampiyonlar Ligi deneyimi olan, önemli maçlarda forma giymiş bir oyuncu bu yolculukta çok değerli olur. Beşinci genç oyunculara mentorluk, Arda Güler sonrası Fenerbahçe'nin genç yetenekleri var. Nkunku gibi bir oyuncuyla çalışmak, onların gelişimine katkı sağlar. 6. Marka değeri. Nkunku'nun mevcut durumu, Chelsea'deki mevcut bonservis değeri, 40-45 milyon euro. Yıllık maaşı, yaklaşık 8-10 milyon euro. Sözleşmesi, 2029'a kadar var. Chelsea'nin pozisyonu, Chelsea Financial Fair Play nedeniyle oyuncu satmak zorunda. Nkunku'yu satarak hem transfer geliri elde edecek, hem de maaş yükünden kurtulacaklar. Ancak 60 milyon euro ödedikleri için büyük zarar yazmak istemezler. Fenerbahçe'nin bütçesi, Fenerbahçe son yıllarda büyük transferler yapıyor ama 40 milyon euro bonservis çok yüksek. Ancak bazı senaryolar var. Senaryo 1, kiralık, en gerçekçi kiralık bedeli, 3-5 milyon euro. Maaşın büyük kısmını Chelsea ödeyebilir. 1 yıllık veya 1.5 yıllık kiralık. Opsiyonlu veya opsiyonsuz. Bu senaryo hem Fenerbahçe için uygun hem de Chelsea için mantıklı.
Nkunku forma bulur, değerini kanıtlar, Chelsea gelecek sezon daha iyi fiyata satabilir. Senaryo 2, düşük bonservis, yüksek maaş, 25-30 milyon euro bonservis. Yıllık 6-7 milyon euro maaş. Chelsea zararı kabul eder, Fenerbahçe uzun vadeli yatırım yapar. Senaryo 3, takas, Fenerbahçe'nin Chelsea'nin isteyebileceği oyuncular, Osayi Samuel, Szymanski. Ancak bu senaryo zor görünüyor.